Çocuk desteği, elektrik yardımı, evde bakım maaşı, aile destek paketi. Ekim ayı sosyal yardım paraları. Ekim ayı sosyal yardım ödemelerinin hangi gün hesaplara yatacağı ile ilgili Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan açıklamalar bekleniyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı çocuk bileşeni desteğini, elektrik tüketim desteğini, evde bakım maaşını, aile destek programı ödemelerini Ekim ayında hak sahibi vatandaşların hesaplarına aktaracak. Ekim ayının ilk günleri itibariyle söz konusu desteklerin ne zaman verileceği merak ediliyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan gelecek açıklamalar yakından takip edilirken, ödemelerin takvimine ilişkin çeşitli tahminler yürütülüyor. Aile Bakanlığı destek ödemesi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Ekim ayında da önceki aylarda olduğu gibi destek ödemelerini hesaplara aktaracak. Sosyal yardımlar genellikle ay ortasında verildiği için 15 Ekim tarihinden birkaç gün önce ya da birkaç gün sonra farklı sosyal yardım ödemelerine dair bilgilendirme metinleri yayınlanabilir. Aile Destek Programı çerçevesinde 1250 TL'ye kadar, çocuk bileşeni desteğiyle 650 TL'ye kadar, elektrik tüketim desteği ile 225 TL'ye kadar, evde bakım maaşı bünyesinde ise 5097 TL hak sahibi kişilerin hesaplarına Ekim ayında yatacak.